Merhaba dostlar. This War of Mine serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. En son ölme ihtimalleri vardı. Karakterlerin birisi yıkılmış durumdaydı. Bu arada pencere açık, dışarıdan gelen araba sesi için kusura bakmayın. Birisi yıkılmış durumdaydı, birisi depresyondaydı, birisi yaralıydı. Hepsi sorunluydu. Bunda konuşmak istemiyorum. İyi, gece güzel geçmedi diyor. Marko uyuyamamış. Sen bir yemek yapsana bize be. Gerçi yapma ya. Sen bir bandaj yap kendine. Sen git şuradan bir yemek ye. Marko. Şunu alsana bir be. Depresyondasın da. Önceki gün de çok yorgundun zaten. Sen bir de yemek yap şunlara. Sen uyu ya. Neyimiz yok. Tunumuz yok. Dört tane yapalım. Abi sen de yatağa git. Kendine gel artık ya. Bunda bir var. Hikayem. Sıcaklık yoğundu ve insanlar su için sıraya giriyordu. Ailem ve Tadei ile bu oradaydım. Teddy ya da bilmiyorum. Birden bir ışık hüzmesi gördüm ve bilincimi kaybettim. Kendime geldiğimde ailemin ölüp benim ve kardeşimin yaralandığını fark ettim. Kardeşime ailemizin artık olmadığını açıklamak zorunda kaldım. altı yaşında aileni kaybetmek nasıl bir şey düşünebiliyor musun? Harbiden zor. Yemek yap.
Sonra da bir silah yapalım artık. Silah yapmak şart oldu çünkü. Üzgün, yorgun, yaralı, ağaç. Her şey var maşallah. Bir tane yap. Abi karakterlerin hepsi çok kötü durumda ya. Ölmediler de. Ölmediler de kötü durumdalar harbiden. Bir iki tane at. Biraz sıcaklık artsın. Başka bir şey yapabiliyor musun buradan? İki tane şundan yap. Güzel, başka bir şey yapabiliyor musun? Bunun için bir tane daha lazım. Tamam, toplarız. Bize ne lazımdı? Ne lazım olduğunu hatırlamıyorum. Ya bunların neden üzgün olduğunu öğrenseydik iyiydi ya. Bu üzgün değildi mesela. Bu mu? Birisi üzgün değildi bunların. Ha, üzgündü. Bu depresyondaydı. Bu yıkılmış durumdaydı. Bu üzgüne düşmüş. Bu depresyondaya düşmüş. Ablacığım sen bir de şuraya bir baksana be. Yaralısın ama. Evet.
Tamamdır. Müziği açabiliriz. Bazı yarım uçakların sayesinde Bogaren'de kahve bir kez daha bulunabilir oldu. Hala pahalı bir ürün, o ürün olsa da düşen fiyatlar halka yaradı. Yağmacı çeteler çıldırdı. Her gece evlere saldırıyorlar. Dikkatli olun diyor. Abi çalabilecekleri çok da bir şeyimiz yok yani şu an. Yorguna düştüğüne göre bu birazdan. Yani sen bir kalk. Gel şöyle bir. Suyumuz muyumuz ne durumda? Üç tane suyumuz kalmış. Bir tane su koyalım şuraya. Çabuk ol. Gelir misin şuraya? Hafif yaralısın ya. Bundan da yapabiliriz. Odunumuz yetmiyor ama. İki tane yapalım şundan. Buna yarın bir daha içirebiliriz. Bilmiyorum. Bence içebilir yani. Onu yap, bir de şuraya geleceksin sen. Keşke şehri terk etmiş olsaydım, kahretsin. Oğlum deli etmeyin lan beni. Şuraya koş. Yedi buçukta mı bitiyor? Sekizde bitiyor olması lazım ya. Saatleri erkene mi almışlar? Yok, sekizde bitiyor. Hmm, su ve şeker lazım. Tamam. O zaman günü bitirebiliriz. Bu arkadaş akşamdan kalma. Bu uyuyacak. Bu yorgun ama. Neden yorgunsun sen ya? Bu da yorgun. Üzgün. Sen nöbette dur. Ya uyu ama ya. Abi nasıl yapacağız?
Hmm. Levyemiz yok. Enstitüye gidebiliriz. Abi bunu şey yaparsam bu kendini asabilir diye korkuyorum ya. Bugün es geçeceğim arkadaşlar. Bugün es geçiyorum, yarın çıkacağım. Suça son verildi. O ne demek? Livia nasıl yaralandın? Abi Livia ya. Lan dün bandajlamıştım daha. Sen nasıl yaralanıyorsun ya? Diyor. Livia çok ciddi yaralandı. Muhtemelen ölecek. Keşke çıksaydık ya. Gidip şununla bir konuşsana. Tamam da ben nereden bulayım şimdi? Biliyorum ben de. Livia. Livia, ah Livia. Oğlum sen de hızlı gelsene şuraya ya. Savunmayı beceremedin zaten. Kaç mermimiz kaldı? Bir. Tebrikler. Vallahi tebrikler. Şununla konuş.
Sen sadece açsın. Sen uyu. Gelmez değil mi? Aa, geldi valla. Allah'ım bandajım vardı. Hayır sen değil, sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Koş. Bandajım vardı. Bandajım vardı. Var. İkisini de istiyorum. Karşılığında iki tane şundan, iki tane sigara. Başka bir şeyimiz yok ki. Ha, böyle kabul ediyor. Sen şeker veriyor musun yanına? Su. Tamam. Tamam, bu güzel. Bu güzel. Şu an kurtardık. Şunu da istiyorum. Tamam mı? Karşılığında sana çok cömertsin. Bunlar çok önemli. He. Anladık. Bunlar önemli. Şu suların hepsini istiyorum. Ne? Buna değil. Şunu. Abi şundan bir tane daha veririm sana ben. Mermiyi de ver. Mermiyi vermiyor. Ya şunu vereyim. Bir tane daha. Bir tane daha. Böyle anlaşabiliyoruz. Şunları vermeyeyim ya. Mermi yaparım abi. Ne vereceğim ki ben sana şimdi? Bunlar iki tane tamam.
Ne veriyor mu? Vermiyor. Şunu vermiyor. Tamamdır. Seninle işim kalmadı, gidebilirsin. Şimdi arkadaş gel bir bandaj yap. Ben de git şuraya şu kırma şeyini yap. Her yeri kapatacağım lan. Kurtaracağım kızım seni de. Seni de kurtaracağım Livia. Bu neymiş ya? Şunun yorgunluğunun geçmesi gerekiyor. Gece bu yatacak. Bir gece daha gelirlerse bu ölür zaten. Bunu nöbete kaldıracağım. Şey bunu değil bunu. Tamamdır. Kır abi başla. Önce bir şurayı kır. Şu tarafları kıralım önce. Şimdi git yat. Şurayı al. Ya abi. Tamam depresyondasın, anlamı yok da yapman lazım yani bak. İçireceğim seni. Bu gece şeye götüreceğim. Yarın sabah da içireceğim. Uyutup. Ertesi günde bakarız artık. Bunların hepsini bir kır. Tamam yavrum tamam. Tamam. Bitti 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 bak. Ben varım. Ben varım paşam.
Her şeyi şey yapıp durma. Tamam, çok kan kaybetti. Sardık işte, yaşıyor. Şuraya bir gel. Şuraya gel. Koş. Nereye koşuyorsan. Buraya. Güzel. Kapat bakalım orayı. Ay başlayacağım senin öyle işine de öyle işine de ya. Bitiremeyeceksin zaten. Abi Livia ölürse bu arkadaş da gider. Zaten bir bakayım. Bu geceden sonra bitiririz. Şimdi bak sen nöbette dur. İki tane mermim var zaten. Yapacak hiçbir şey yok. Sen yağmaya çık. Sen yatakta uyu. Sen bir kere daha yara alırsan gidersin. Abi bize bolca ilaç lazım. Şuraya gideceğiz mecbur. Mecbur. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada bu gecenin sonunda bitireceğim. Çünkü yarın sabaha Livia'yı ölmüş olarak yakalayabiliriz. O da bir sürpriz olsun. Bu seri çok köşelerde, kıyılarda geçiyor. Anlayamıyorum. Çok kıyılarda geçiyor. Abi birisi var gibi görünüyor deme işte ya. Var şurada.
Buradan çıkış yok mu ya? Üstten mi var? Buradan mı var? Allah belanı vermesin. Kötü oldu. Güzel bir gitar yaparız. Güzel. Çok güzel bu. Bir gitar yaparız. Müzik çaldırırız. Şuraya bir bakalım. Burayı büyük ihtimal açamıyoruz. Abi hırsızlık yapmak da istemiyorum ki ya. Açılmıyor. Hayda. Buranın çıkışı nerede ama onu bilmiyoruz. Burada abi çıkış. Abi çalacağız mecbur. Karakter çalmayı hiç sevmiyor ama. Abi şunu da alıp gideceğim ben. Zorlamayacağım. Şu an pek de bir şeye ihtiyacımız yok açıkçası. Biri geliyor. Vallahi geliyor. Ha orada. Hayır hayır hayır. Bu taraftan. Şurada abi adam.
Buradan üst kata zaten çıkışımız yok ki bizim. Nereden çıktı ki bu adam? Merdiven mi var acaba? Buradan geçemedik. Bilmiyorsun zaten. Lan burada işimiz bitti bizim ya. Çıkışa koş. Çok da zorlamaya gerek yok yani bunları. Tam da adam gelmiş ha. Vallahi zor kurtardık ve arkadaşlar bölümü sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölüm çok zor olacak. Görüşmek üzere.